وعن Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men cahede fi sebilillah kâne dâminen alallah. Kim diyor Allah yolunda cihad ederse, cihat yok, gidemiyor, en azından nefsiyle cihad ederse, nefsine muhalefet ederek nefsiyle cihad ederse ALLAH'U Teala onu cennete girdireceğine dair neyi var? Garantörlüğü var. وَمَنْ عَادَ مَرِيضًا كَانَ ضَامِنًا عَلَى اللّٰهِ. Kim bir hastayı ziyaret ederse yine ALLAH'U Teala onun garantörü altına. ALLAH'U Teala ona garantörlük veriyor yani. وَمَنْ دَخَلَ عَلَى إِمَامِهِ يُعَزِّرُهُ كَانَ ضَامِنًا. Kim diyor emrine hak işte yardım ederse, emirine yani yöneticisine hak işte ona yardım ederse ve ona yine ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ALLAH'U Teala cennete girmelerine kefildir. وَمَنْ جَلَسَ ف۪ي بَيْتِهِ لَمْ يَغْتَبْ اِنْسَانًا كَانَ ضَامِنًا عَلَى اللّٰهِ Teala. Emekliler için gene müjde var ya. Emekliler ne edecek diyorlar ya, bakın. Kim evinde oturur, ibadetle meşgul olur, kimsenin dedikodusunun gıybetini yapmazsa ALLAH'U Teala ona da cennete girmeye kefil oluyor. Sadece gıybete dikkat etsin, dilini tutsun ya.